on yaşında.
Saat sekizde gidiyorum.
Yay burcu. Pardon, ikizler mi? Yay burcu aynen. Yay burcu, o yüzden yerinde duramıyor arkadaşlar.
Anne camı kapatır mısın?
Neden?
Camı ağrıyor, çok sıcak.
Hararet bastı. Sen çok <laughs> hareketli olduğun için olmasın o.
Atamadım.
Mehmet Efe, ee, Sefa diye biri diyor ki,
Benim saat
Ne?
şey diyor, ee, yediye gidiyorum bana abi desin diyor. Bana diyor ismimle hitap etmesin.
Anlamadım.
Sefa diye biri var. Diyor ki bana abi desin diyor.
Tamam. Niye abi de Sefa işte.
yedi, yedinci sınıfa gidiyormuş ee, Sefa abi. Ee, teşekkür ederim.
Arkadaşlar benim, benim kuzenim de bir, bir kere topla on yedi kere sektirdi.
Siz nasılsınız?
Ben de yanındaydım.
Sen niye sektiremiyorsun?
Deneme yapması lazım.
Ben, ben, ben dokuz ya da bir kere on sektirdim.
Ben on iki yaşındayım, yalan söylemiyorum demiş biri. Burçlara inanıyor musunuz? Evet, ben inanıyorum. Abla orada küçük olan erkek çocuk kaç yaşında? O benim oğlum.
Bacak geçirdi.
iki buçuk yaşında arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz mü? Karan az önce benden bacak geçirdi.
Evet, İntikam on üç yaşındaymış. Hadi at bakalım. Hop. Gol gitmedi. Kapıdan girmedi.
Karan bana bacaklı gol attı. Böyle tutacaktım, bacağımı kapatacaktım. Kapattığımda gol.
Karan'a gerçek topu versene.
Oldu.
Ee, adım Gizem arkadaşlar. Evet. yedinci sınıf var. beşinci sınıf var.
Yeri
altı var.
bir batıyor. Ama ben gerçekten getireyim.
Çok kimse oynamıyor ama.
Mehmet Emre. Top.
Karan Mehmet Efe'ye gol atıyor. <laughs>
Dur bir dakika dur dur.
Aa, Mehmet Efe ne taktın? Eyvahlar olsun.
Çüş!
Çok ayıp.
Lambayı dedi lan.
Kim değdirdi?
Ben topu nasıl attıysam.
Aa, senin de kız kardeşin küçükmüş Mina. Adın gerçekten Mina mı bu arada?
Karan hadi. Dibinden ben oynarım.
Ah.
Yani
Bacak geçirdi yine.
Karan gerçekten top oynamayı falan çok seviyor.
Bana az önce iki kere bacak geçirdi.
Evet. Normal top nerede Mehmet Efe?
Tavuğu atıyorum.
Diğer uçta bir yere koyduğumda getiriyorum.
Bak.
Aa.
Tıraş olmadınız bugün, değinmediniz
Tavuğu
Hep
aslında.
atıyorum.
Ana bak.
Kız kardeşinin adı ne Mina?
Suyun hangisi bak. Bir adım ama Ama ya çok ses çıkartıyor.
Anneciğim normal topla oynayın bence. Tam da şu an gündüz ya, bir şey olmaz.
Anne sen bunu.
Aliya çok güzelmiş. Senin de adın çok güzel, onun da adı çok güzel.
Anne, anne ayağa kalkar mısın?
Neden?
Çünkü top oynayalım.
E Mehmet Efe ile oynuyorsun işte anneciğim. Bak Mehmet Efe geri geldi. Hadi bakalım. Mehmet Efe bir beş tane sektiremedin ya.
Sektirdim.
Ya Mehmet Efe.
İlla üç kere mi sektirdim?
E, üç kere tabii hadi. Hadi.
Hemen çekeyim.
Dizinde sektir. Kısa kısa sektirirsen daha rahat yapabilirsin.
Kısa kısa mı yani şöyle mi?
Hayır diz diyorum diz. Diz neresi?
Dizle şöyle. Bir, iki,
Heh. Abartma, yere çarpınca da çok hilecisin ha.
dört yaptım. Bir, iki, bir dakika geliyorum.
İzzet merhaba, kanalıma hoş geldin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Her gün canlı yayın açıyoruz biz böyle.
Bunda mı?
Hı bunda.
Sude Naz Antalya'da Akdeniz Üniversitesi'ni kazandı.
Tamam, tamam. Bir dakika vermeyeceğim.
Tebrik ederim.
Otur.
Hey!
Otur.
Topa bildiğim. Topu atmıyor mu ama?
Evet bence de duvar olmasa bir bile yapamaz, haklısın. <laughs> Merhaba Beren, hoş geldin. Mehmet Efe senin için şey diyorlar.
Bu dört, beş.
Duvar olmasa bir tane bile yapamaz diyorlar.
Beş yaptım az önce.
Anneciğim, Karan.
Dört kere sektirdim sonra
Nerede?
Işıkla oynama annem.
Güzel teyze. Dört kere sektirdim sonra böyle sıkıştırıp
Efendim?
Hangisi?
beş kere sektirdim.
Tam da normal şartlarda duvar yok yani.
Almayacağım, Bir dakika hayır.
Olmaması lazım.
Niye?
Adın mı Emir?
Suyun hangisi?
Ne?
Teşekkür ederim Minacığım.
Suyu işte.